Beşiktaş kariyerimize ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle geçen bölüm neler yapmışız ona bir bakmak istiyorum. En son Bodo Glimt'i iki sıfır yenmişiz Konferans Ligi'nde. Kasımpaşa ile maç yapmışız. Trabzonspor'a yenilmiştik. Öncesinde Rize maçına yenilmiştik. Ve Lugano ile beraber kalmıştık Konferans Ligi'nde yeniden. Ligde üç maçtır galibiyet alamıyoruz ve iki maçtır da yeniliyoruz. Ligde kötü bir gidişat başladı bizim için. Ve puan durumunda da dördüncü sıraya kadar geriledik arkadaşlar. Galatasaray bayağı bir fark açmıştı. İlk maçımız Alanyaspor'la. Hızlıca bu maçı da biz simüle edeceğiz. Takımımız yorgun, çok yorgun herkes. Öncelikle bir e, şöyle bir değişikliklerimizi yapalım. En iyi oyuncuları bu şekilde koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Tayfur Bingöl oynayacak, yapacak bir şey yok. Bu şekilde çıkacağız artık. Bakalım simüle ediyoruz. Alanyaspor'a karşı üç bir. İki tane Muleka atmış, bir tane de Chamberlain gol atmış. Dostlar, oyuncularımız kondisyonlarını daha hızlı toparlamaları için bu şekilde enerji odaklı performans vereceğim hepsine. Son olarak da Musrati'ye de enerji odaklı plan diye çalıştırdık. Tamam. Şimdi yedeklerimizi de arkadaşlar e, keskinlikler az olduğu için bunlara performans odaklı olarak çalıştırmak istiyorum. Son olarak Tayfun Bingöl'e de performans odaklı dedik. Tamam. Ve Samsunspor maçına geldik arkadaşlar. Samsunspor şöyle kadroları. Bakalım Samsunspor'u yenebilecek miyiz? Herkesin e, kondisyonu gerçekten iyi ama keskinliği biraz sıkıntı oyuncularımızın ve iki sıfır kazanıyoruz maçı da. Muleka ve Hiçen atmış gollerimizi. Ve o beklenen maça, Kulüp Brugge maçına geldik arkadaşlar. Kulüp Brugge ligde ikinci sırada ve puanlarımız eşit. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Kulüp Brugge'un kadrosu bu şekilde. Gerçekte bize çok zorluk çıkarmışlardı ilk maçta. İkinci maçta da bizi gerçekten dağıtmışlardı. Ama kadromuz gerçekten harika. Kondisyonumuz da keskinliğimiz de çok iyi ve maça geçiyoruz. Semih. Semih'in pası Masuaku. Hiçen. Şut! Ah be! Çok üstten gitti ya. Surati çok rahat. Surati'nin pası. Şimdi Semih. Semih Spiders'ı geçemedi. Hwang Hee-chan'de kaldı top. Çekti topu Hiçen. Muçi. Semih Kılıçsoy Mignone. Musrati girdi araya. Musrati korner yine. Gedson Fernandes, hadi bakalım oğlum. Güzel orta. Hadi kafa vuruşu, işte bu be. Kim o? Edgar Lee. Helal. Asako. Hwang Hee-chan iyi döndü. Hiçen. Tyler sağ karşısında.
Spilers'ı da geçti. Hiçen harikasın. Hiçen'in şutu Mignone. Güzel kurtarış. Ama top çıkmadı. Rashica. Joao Mario. Al Musrati. Al Musrati kaleci. Ulan ya. Mignone olmasa var ya şu an iki üç olmuştu galiba. Jetson güzel orta. Al Musrati kafayı vuramadı. Rashica. Edgar. Jetson yine orta. Al Musrati bu sefer vuramadı. Rashica'nın üstünde kaldı. Ayakla vursa var ya golde. O adama yetişemezsiniz. Semih Kılıçsoy gol. Golü atmadan önce biliyordum bak. Atmadan önce. Semih'in gol atması bizim için gerçekten çok değerli bu arada. Yok Rashica. Rashica'dan iyi çalımlar. Rashica'nın pası deli fişek Joao Mario. Joao Mario top çekti. Semih Kılıçsoy. Semih açısı dar. Semih bir şut Mignone. Skovolsen. Bu adamı beğeniyorum ya. Al Musrati vurdun kafayı. Hayır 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 ya. Jutgla daha şimdi girmiş be. Adamları boşuna heveslendirdik ha. Dakika seksen üç. Evet. Chamberlain. Ramazani kötü vuruş babacım. Baskı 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 baskı. Baskımız sonuç verdi. Hwang Hee-chan ve gol, işte bu be. Maçın fişini çektik. Zaten dakika doksan artı bir buçuk. Hwang Hee-chan Güney Kore'limizden geldi gol. on beş saniyelik bir zamanları var şu anda ve maç bitiyor arkadaşlar. Üçüncü konferans ligi maçımızda kazanıyoruz ve gruplarda namağlup bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada maçın adamı Güney Koreli olmuş, dokuz nokta sekiz. Oyuncularımı gerçekten çok beğeniyorum. Bu arada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Edgar oynadığım maçlarda harika performans gösteriyor. Ee, kesinlikle yetmiş yedi yetmiş sekiz overall'lık oyuncuları almak istiyorsanız Edgar'ı düşünmelisiniz bence kariyerlerinizde. Sırada Konyaspor maçı var arkadaşlar. Konyaspor'da sıkıntılı, tehlikeli bir rakip. Bu arada biraz bir rotasyona gitmek istiyorum. Aynen bu, bu şekilde. Şurada da Worrell oynasın. Sağ kanata Ramazani'yi koyalım. Rashica biraz yorgun o da. Hızlı simüle ediyoruz bakalım. iki sıfır kazanıyoruz. Chamberlain ve Muçi'den gelmiş gollerimiz. Kayserispor maçı varmış da onu takvimden simüle edelim ya biraz. iki sıfırda kazanmışız. Ve Kulüp Brugge maçımız var yine arkadaşlar önümüzde. Ve Kulüp Brugge maçımıza geldik arkadaşlar. Puan farkını açtık. Bu maçta da puan farkını katlamayı istiyoruz. Rakibin kadrosu bu şekilde. Önceki maç bizi biraz zorladılar ama biz de bulduğumuzu attık neredeyse. Hadi maça geçelim. Joao Mario deli fişek, Joao Mario'da top. Joao Mario. Joao Mario bir çalım. Joao Mario harika bir gol. Abi çok güzeldi ya. Deli fişek Joao Mario.
Aa, faul vermedi. Edgar, Edgar. Rashica ne oluyor? Rashica sakatlanma koçum asla. Oo, Jutglà, Jutglà Mert. Aha geçti Jutgla'nın ortası. Hayır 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 Mert. Helal lan Mert. Rovan Geçen sol kanattan bindiriyor. Güzel. Musrati. Semih Kılıçsoy. Oh bir Mignone. Hayır, boşta kalan top her zaman tehlikelidir. Odo'yu. Abi penaltı deme ya. Ah be Muçi, ah be Muçi. Nasıl penaltı olmuş orada? İzliyoruz. Aa evet evet penaltı. Vanaken topun başında. Vanaken, Vanaken Mert. Oha direğe girdik. Yapma be. Sıkıntı oldu şimdi. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Aa dışarı attı.
Bağırma lan milletin içinde.
Bu arada şunu yapmam gerekiyor. Rashica sakatlanmış, oraya Ramazani'yi alacağız. Gedson Fernandes abi önünde kaldı. Lan gol olursa çok saçma olacak diyecektim. Romario tekrar. Ç- Gedson, Semih Kılıçsoy. Abi Mignone yeter be. Semih'e bir geçit vermedi ya. Semih, Ramazani. Korner. Korner abi, son şansımız hadi. Chamberlain orta güzel olsun. Hadi kafa vuruşu gelmedi. Şimdi gelir mi? Geldi Mignone. Ve maç bitti. Hayır ya. Ah be. Arkadaşlar maalesef bu maçtan bir puana razı kalmak zorundayız. Ve maçın adamı Joao Mario olmuş. Delifşek Joao Mario. Arkadaşlar size bir kötü haberim var. Milot Rashica ayak parmağında kırık sakatlığı nedeniyle üç ay sahalardan uzak kalacak. Maalesef Rashica'yı kaybettik üç ay boyunca ama orada oyuncumuz var zaten, Ramazani. Ama ben Rashica'dan iyi de performans alıyordum ya. Arkadaşlar size kötü bir haberim daha var. Semih Kılıçsoy transfer isteği göndermiş ve mutsuzmuş. on yedi maça çıkıp altı gol iki asist yapmış ama maalesef çıktığı, oynadığı maçlardan memnun değilmiş. Daha çok maça çıkmak istiyormuş. Abi en çok maça çıkan Mert Günok'la Gedson Fernandes. Sonra Masuaku geliyor, sonra da e, Semih Kılıçsoy geliyor. En çok maça çıkan üçüncü oyuncu diyebiliriz. Yani şu iki adamı aynı bir sayarsak yapacak bir şey yok. Semih Kılıçsoy oynaya oynaya moralini düzeltiriz. Satmayacağız, asla satmayacağız Semih'i. Ve Hatay maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, Kilman bayağı yorgun. Yerinde oynayacak oyuncumuz var. Ben Tayyip Talha'yı oynatmak istiyorum burada. Semih Kılıçsoy oynasın lan. O kadar şey diyor ya. Dur şuraya da Ramazani'yi alalım.
Ben oynamak istiyorum hocam diyor Semih. Oynasın. Tamam ve maç skoru bir sıfır yenildik. Ve arkadaşlar sezonun kırılma maçlarından birisi olabilecek bir maç. Galatasaray'la liderle maçımız var. Şu ana kadar toplamda on gol yemişler ve mağlubiyetleri yok. Bakalım Galatasaray'ı yenebilecek miyiz? Ve on puan önümüzdeler bu arada arkadaşlar. Üçüncüyüz biz. Şampiyon olmak istiyoruz bu sezon. Bu kadroyla biraz zor gibi ama Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde abi. Muslera, Aurier, Abdülkerim Sanchez, Köhn, Demirbay, Torreira, Mertens, Yes, Zaha ve Icardi. Fena bir kadro. Bizim kadromuz da bu şekilde. Gelişimler de bu şekilde arkadaşlar. Semih Kılıçsoy altmış dokuz overall bu arada. Daha şimdiden artı üç gelişmiş. Hadi maça geçelim. Ramazani çok hızlı. Onu tutamadılar. Ramazani tehlikeli bir atak şimdi. Ramazani. Semih Kılıçsoy. Çok kötü vuruş canavarlarda top. Aa, kötü değilmiş lan aslında. Kaleci uzanmadığı için ben kötü gibi gördüm de. Fena bir vuruş değilmiş. Abi ne olur. Oo, oo, çok kritik yer. Musrati ne yaptın? Musrati'yi hemen şöyle ön direğe koyalım abi. Musrati uzaklaştır lan. Aha, Musrati nereden geldi lan? Musrati yaz bunu Muslera. Allah'ım. Bu maçı ne olur kazanalım ya. Hadi oğlum Tayyip Talha. Tayyip Talha işte bu be. İşte bu be Tayyip Talha. Çok iyisin oğlum, helal. Kilman'ın yerini almıştım. Daha şimdi girdi. Gol attı, maçı kazandıracak herhalde bize. Daha maç bitti, bitmedi. Hiçbir şey belli değil. Galatasaray bu abi bir anlı maçı bir bir yapabilir. Maç bitiyor arkadaşlar. Zar zor olsa da bir sıfır kazanıyoruz. Chamberlain maçın adamı. Musrati de sekiz bir. Tayyip Talha da sekiz nokta bir. Oha, herkes sekiz nokta bir almış lan. Belediye mi de atıyor abi bu reytingi? Ve Lugano maçımıza geldik arkadaşlar. Konferans liginde üç puan farklı lideriz. Daha yenilmedik. Hadi bakalım, bu maçı yenersek son maçı simüle ederiz büyük ihtimal. Çünkü gruplardan birinci çıkmamız garanti olacak. Ve maça geçiyoruz. Ramazani güzel pas. Hwang Hee-chan yazarsın bunu. Hwang Hee-chan. Abi bunlar niye kötü vuruş yapıyor ya? Oho abi. Son vuruşlarda bir sıkıntımız var ya. En beğendiğim özelliğim son vuruşlarım, bitiricilerim.
Kendimle ilgili en beğendiğim noktayı söylersem bitirici konusunu söyleyebilirim.
Oo helal. Hocam aa faul vermedi lan. Yapma be.
Çok kötü oldu bu, çok. Ramazani. Muçi girdin. Muçi vur. Muçi. Ernest Muçi. O bir kartal. Ernest Muçi. Semih Kılıçsoy. Aa! Lan çok enteresan vuruş direkten döndü ya. Bak grupta yenemediğimiz tek takım bunlar. Lugano'yu da yenmek istiyoruz. Hadi kafa vuruşu. Aha çizgiden çıkardı. Arkadaşlar maalesef kazanamıyoruz. Bir bir berabere kaldık deplasmanda da. Arkadaşlar şöyle bir bölüm özeti yaparsak ligde üçüncüyüz hala ama liderle aramızda yedi puan fark var. Türkiye Kupası da daha yeni başlamış, birinci turdaymış. Konferans Ligi'nde de Kulüp Brugge'la aramızda bir puan fark düştü. Namağlup lideriz dokuz puanla, son maç Bodo Glimt'le oynayacağız diğer bölüm. Ve bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.